Günaydın anneciğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Efe'yi okula gönderip oradan kahvaltıya gideceğiz. Yürü hadi Efe'yi uyandıralım. Hadi gel bakalım. Yürü. Emir hadi abiyi uyandıralım. Gel bakalım. Okula geç kalacak yoksa bu çocuk. Efe. Günaydın. <laughs> Artık kalkman gerek Efe. Sen şimdi okula gideceksin, derse gireceksin, dersler işleyeceksin, öğretmeni dinleyeceksin.
Anne ben de okula gittim.
Evet, sen de büyüyünce okula gideceksin. Biz de ne yapacağız biliyor musun? Biz de Zuhal teyzelere gideceğiz. Bahçede açık büfe kahvaltı yapacağız. <laughs> Üzüldü. Ne diyorsun bu konu hakkında? Ha? Anneciğim. Efe. Tamam hadi üzülme üzülme tamam hadi. Hadi gel. Bak kardeşin de sana sarıldı. Hadi gel bir dahakine de seni götürürüz. Götürelim mi bir dahakine abiyi?
Evet.
Hadi abisi kalk. Efe bu arada şaka bir yana da servis geliyor neredeyse. Uyanman lazım. Allah.
Benim yatağıma gitti.
Evet koş yatağını kapat, uyanır belki. Kapat şu yatağı, uyansın. Yemin ediyorum abin içinde kalır gene uyanmaz Emir. Efe. Anneciğim geç kalıyorsun. Nereye? Okula nasıl gitmeyeceksin? Emir kapat yatağı oğlum. Kapat. Kapat anneciğim. Kapat kapat. <laughs> Hadi kalk hadi. Yürü bakalım. Sol. Sol. Sol sağ sol. İçeri. Allah Allah. Emir ben burayı toplayacağım. Sen içeri git anneciğim.
Ben tablolarımı biliyorum.
Ama sen orayı top... <gasps> Türk bayrağı yerde. Hemen kaldır onu. Hemen. Hemen. Türk bayrağı nerede olmalı Emir? Daima. Göklerde. Aferin. Ver bakalım bayrağımızı yerine koyalım.
Anne burada var.
Şimdi sen de içeri. Ben de burayı toplayayım. Hadi bakalım. Bayrağımız da burada dursun. Çok güzel oldu. Efe. Efe bayılma diyorum. Eşyaların hazır. Hadi giyin annem. Odayı toplamaya gidiyorum. Sen de giyin tamam mı? Beş dakikaya mı? Kalkar mı sence? Peki güveniyorum size. Beş dakika sonra zaten buraya gelmiş olacağım. Lütfen giyinmiş ve hazır nazır bir şekilde beni bekle tamam mı? Servis aradığı anda aşağıya uçman lazım. O da hazır. Kapatalım. Abi hazırlandı mı?
Hayır.
<gasps> Hala hazır değil mi? Burayı kapatalım. Gel bakalım. Efe giyindin mi? Efe. Hadi. Hala niye giyinmedin? Geç kalacaksın. Efe planlar yapma. Ay giyinememişim. Geç kaldım. Ben de bari kahvaltıya geleyim falan. Hadi. Saat bak. Oğlum saat sekiz.
Ya.
Babana da söylesene gidip. Gidip babana de ki ben okula gitmek istemiyorum. Ben de onlarla gideceğim. Hadi anneciğim.
Ben sizinle.
Bak sana çok etkili bir cümle kurdum. Babana da söylesene bunu. <laughs> Hadi anneciğim çık.
Ben de sizinle geleceğim.
Efe bizle gelemezsin.
Neden?
Sen üstünü giyiniyorsun. Direkt gidiyorsun okuluna. Biz de kahvaltıdan sonra geliyoruz. Akşama da babaannelere gidiyoruz.
Ben de oraya gelmiyorum değil mi?
Babaannelere geliyorsun. Hadi giyin bakayım çabuk. Efe üstünü giyin hadi çabuk.
İstemiyorum. Anacığım.
<laughs> Anacığım yok. Çabuk üstünü giyin. Hazırlandın mı? <laughs> Efe? Efe bayılma numaraları yapma oğlum. Sence bu ne işe yarıyor Efe? Okula giderken? Ha? Anneciğim hadi kalk saçını tarayalım. Birazdan gelmek üzereler.
Anne.
Aa!
Yemekte telefon var.
Yemekte de telefon olmaz. Değil mi oğlum? Ha? Efe olur mu yemekte telefon?
Olmaz.
Aferin Efe'ye.
Anne.
Efendim.
Yemekte telefon var.
Telefon olmaz. Telefon sadece birazcık var. Bir saat var. O da yemekten sonra. Anlaştık mı? Efe, oğlum sen gelmiyorsun anneciğim. <laughs> Sen gelmiyorsun. Evet anlaşalım. Anlaştık değil mi? Zuhal teyzelerde yaramazlık yok.
Ya bir şey diyeceğim. Onlar böyle futbol oynamak istiyorum ben. Orada futbol oynayacağım.
Okulda oynarsın anneciğim. Okulda. Bırak telefonumu. Şimdi birazdan servis geliyor. Çıkıyorsunuz sen. Baba gidiyor. Herkes sıraya geçsin. Evet sıraya. Tamam. Herkes nasibini aldığına göre içeri geçebilir. <laughs> Birazdan arar servis. Ben görmedim. Anneciğim kalk ayağa. Çabuk çabuk. Heh, hemen. İyi, hemen hemen hemen.
Ne aradılar anne?
Hiç bilmiyorum. Ufak çaldı.
Ya ben sana bak dedim ya.
Efe biliyor musun? yedi dakika geçmiş bir de. yedi dakika geçmiş bir de. Aa paran, paran. Dur. Kal al al al.
Şu parası da var.
Evet su parası da verdim verdim. Yürü yürü çabuk ol hızlan.
Hadi baba.
Hırkan nerede?
Çok
Tamam hadi görüşürüz. İyi dersler anneciğim. Allah'a emanet ol. Geç kalıyordu neredeyse. Eyvah. Gel bakalım abiye.
Geldi.
Heh, geldi. Bindi abi tamam. Son anda yetiştik Emir. Hadi gel biz de hazırlanalım. Yürü bakalım.
Anne bitti anne.
Ne annem?
Yemek yemedik.
E kahvaltıya gidiyoruz ya.
Ama anne yemek yemedik anne.
Allah Allah. Kıyafetleri de çıkaralım.
Çok tatlı bir şey giydiriyorum. Ta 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 tam. Emir çok tatlı oldu anneciğim. Sevdin mi?
Evet.
Ha? O senin Roblox'ta hani vardı ya, Roblox'ta mı vardı petler?
Evet.
Bak o da senin pedin oldu.
Evet.
<laughs> Çok tatlı oldu.
Ama da vardı.
Evet, abiye de gösterelim, tamam mı? Hadi içeri koş şimdi, ben son hazırlıklarımı yapayım, gidelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi gel sen giyin önce.
Ama ben
Tamam alacağım, sen merak etme, gel giyin önce. Hadi bakalım gidiyoruz. Asansöre tek başına binmemelisin.
Anne akşam bindim.
Bir daha binme, tamam mı?
Akşam bindim ben.
Ama bir daha binmemen gerektiğini bir öğrendin değil mi?
Evet.
Aferin. Çıkıyoruz. Hadi bakalım çıkalım, yürü. Gel bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Sen, sen de günaydın dedin mi?
Günaydın.
Anne?
Günaydın.
<laughs> Nasıl ama zorla kendimizi getirttik.
Günaydın. <laughs> Ah sen yok musun sen? Ah sen yok musun sen?
<laughs> Şimdi mis gibi kahvaltı yapacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Hmm, misler gibi bir kahvaltıya gidelim hadi.
Ama Efe sizi kesecek vallahi.
Efe biliyor musun ben gitmeyeceğim deyip durdu ya.
Şaka yapıyorsun.
Okula gitmeyeceğim ben de diyor. Oğlum saçmalama diyorum.
Efe.
En son Ömer'e onu yolladım.
Vay vay vay.
Babası mükemmel bir konuşmayla onu okula ikna etti tabii. <laughs> Emir bugün benimle. Benim arkadaşım Emir bugün değil mi anneciğim?
Evet.
Bakalım Emir, iniyoruz. Gel bakalım. Hadi kahvaltıya gidelim artık.
Aydın, Aydın.
Ler pişiyor. Abla. Mis gibi bir kahvaltı bizi bekliyor. Emir, kahvaltımızı yapacağız, tamam mı?
Koş.
Hadi yürü bakalım. Koş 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 koş.
Buna kimse bulaşmasın şimdi ha kızlar.
Birazcık da parka götürelim Emir'i. Gidelim mi? Hadi teyzesi gidelim.
Hadi gel gidelim.
Oo, buralarda hala tadilat var.
Gel bakalım. Ver elini.
Heh. Aa Emir bak orada Aydın'ın scooterları falan da var hep.
Aa bak akülü araba da orada. İstersen bakabiliriz. İster misin? Ha?
Bakalım mı?
Bakalım diyor.
Ha?
Hadi gel.
Hadi bakalım.
İlk önce ona mı bakalım? Hadi gel bakalım yürü. Gel. Ay hem de başka da var. Hangisine bineceğim peki?
Aa çok güzel Emir, baksana bir tane bisiklet de var orada.
Buna mı bineceğim, ona mı bineceğim?
Aydın burada olsaydı şimdi beraber binerdiniz anneciğim.
Hangisine bineceğim?
Scooter, e, scooter istedi. Scooter alalım.
Emir bak şu bisikleti dene bakalım. Sen eğer onu yapabilirsen sana da alalım. Hem de o denge bisikleti ya abla, çok kolay bisiklet öğrenilebiliyormuş.
Gel bisiklete bakalım. Öyle mi?
Evet.
Dur bakayım bekle.
İki teker üstünde ayaklarını kaldırarak kullanmayı öğreniyorlar bir süre sonra. Hı hı.
Vallahi mı?
Ben öyle internette gördüm.
Ben bilmiyordum.
Emir deneyelim mi?
Anne teşekkür
Gel.
Hadi deneyelim. Bin bakalım anneciğim.
Gel. Gel bakalım. Deneyelim.
Gel bakalım.
Hadi gel.
Heh.
Bin bakalım. Heh. Ben tutuyorum seni, merak etme.
Heh. Tamam anneciğim, sür bakalım.
Sür bakalım ayağını. Heh. Sür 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 sür.
Heh, sür annem sür.
Heh. Sür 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 sür.
Bak görüyor musun şimdi kendi kendine. Emir tam oturmadın ki, yamuk gidiyorsun.
Ha. Emir tam oturalım mı? Otur bakalım şimdi tam.
Otur. Heh.
Heh, şimdi sür bakalım.
Şimdi sür annem. Bak şimdi ne oluyor biliyor musun?
Öyle mi?
Bir süre sonra ayaklarını kaldırarak gidiyor gidiyor ya, ayaklarını havaya kaldırıyor. Ne oluyor böyle?
Evet.
Dengeyi öğrenmiş oluyor. Aslında bence çok mantıklı.
Hadi dönelim bakalım. Bir de anneye doğru git. Hadi şimdi sür bakalım. Allah! Heh.
Dikkat et annem.
Hadi şimdi dengede gitmeye çalış bakalım.
Aferin. Sür bakalım.
Bu denge bisikleti yani, öyle mi?
Evet, bu denge bisikleti diyorlar. Bak yamuk gidiyor bak bir süre.
Düz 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 durmaya çalış. Otur, bir daha otur. Düz otur. Heh. Şimdi gitmeye çalış.
Aferin. Aslında bundan evde alınsa çok rahat kullanabilir evde de.
Tamam, alırız olmadı.
Aynen.
Tamam.
Çok da sevmedi ama.
Sevmedi. Allah dikkat et. Heh.
Parka mı inelim, scooter'a mı bineceksin? Tamam hadi bir kere de scooter'ına bin bakalım Aydın'ın. Bir tur at, tur at gel. Heh.
Oo, Batman'in arabası.
Aynen.
Dikkat et, havuza gitme. Heh, hadi dön oradan şimdi.
Heh, gel anneciğim gel.
Tamam.
Korkma korkma, <laughs> merak etme.
Ya gider de havuz var ya, korkuyorum. Aşağı mı ineceksin?
Hadi gidelim.
Peki, arabaya mı bineceksin?
Akülü arabaya binecek mi?
Fazla bitti.
Şarjı varmış, Aydın enişte söyledi.
Şarjı var galiba. Bakayım mı şarjına?
Dur ben de şuna bakayım. Bakalım. Heh.
Bak şarjı var.
Bak ışıkları da yanıyor.
Binecek mi?
Binecek mi? Gel dene bakalım.
Hadi git bin bakalım. Gel. Böyle alalım.
Otur.
Bindin mi?
Aferin. Şimdi ne yapacağız bakalım.
Hoppa. Bas bakalım gaza.
Heh. Bu geriye gidiyor şu an.
Ama dur, vitesi öne alalım. Bir dakika. Emir dur. Vitesi öne alalım. Heh, şimdi öne al. Şimdi git bakalım.
Dön annem bana dön. Döndür döndür döndür. Aferin. Döndür direksiyonu.
Şimdi bak dur, nasıl dönelim biliyor musun? Bak şöyle yapalım. Şöyle bir dakika dur. Bekle. Geriye aldı. Şöyle çevir. Bas bakalım gaza.
Bas gaza.
Bas gaza bas. Böyle. Dur dur bir dakika dur. Ayağını çek gaza dur.
<laughs> Şimdi ileri alın.
<laughs> Dur. Emir bak şimdi şöyle çevir. Heh, geriye al.
Allah beni ezecek.
Tamam.
Allah.
Tamam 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 basma basma.
Allah. Emir tamam.
Dur, gaza basma gaza basma gaza basma dur.
Dur Emir dur. Emir dur.
Gaza basma dur. Heh. Şimdi böyle yap. Çevir direksiyonunu ileri al. Şimdi git bakalım. Çevir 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 direksiyonunu çevir.
Çevir direksiyonu.
Sür anneciğim şimdi.
Tamam çok gitme, hızlı gitme.
<laughs> Emir, bence bu kadar yeter bugünlük alıştırma. Boş ver anneciğim, gel.
Emir çok gaza basıyor, korkutuyor beni.
<laughs> Hayır.
Ben binsem mi acaba? Bineyim bineyim. Aydın görmeden bineyim.
Hayır. Hayır ya, hayır olmaz, hadi kapatalım yerine koyalım.
Hadi kapat bakalım. Beğen.
Beğendin mi?
Ama ağır bir şey ha. Yardım et.
Yerine götürün Aydın fark etmesin. Vallahi bilmiyorum neler yapar.
Ah canım yardım ediyor bana. Teşekkür ederim.
Hadi şimdi parka gidelim birazcık da sonra da eve artık. Efe okuldan gelecek. Hadi bakalım parka inelim.
Batman'e bineceğim mi?
Ne?
Batman'e de bineceğim diyor.
Anneciğim ama parka vaktimiz kalmıyor. Efe gelecek okuldan. Ona da Aydın gelince başka bir gün bineriz, tamam mı?
Hadi parka gidelim. Gel. Gel kaçıyor.
Bakın. Aa!
Aa kaçtı gitti.
Orada.
Tamam elinle bakabilirsin gel. Annesi suya bakacakmış.
Aa, abla burada hala.
Dur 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 yavaş.
İnanamazsın, yakından çekiyorum şu an onu.
Yavaş git bakayım dur. Ha bak Emir. Aa kaçtı ya biz bilince.
Yo, inanamazsınız, yüzünü göstereceğim size, yakından çektim.
Gel. Bakarız.
Emir göstereceğim sana da, tamam mı?
Hadi gel suya da bak.
Ayakkabıları var, ayağını suya sokar, aman dikkat.
Dur sen beni tutma suya bakacağım. Heh, bak ben tutuyorum seni bak. Heh.
Soğuk mu annem?
Yok değil.
<laughs>
Emir numara yapma. Hadi bakalım.
Aa düzenlenmiş burası iyice. Gel. Hadi gel.
Aa, parkta oynayamazsınız.
Neden?
Tam orada bakın, herhalde çatı gibi bir şey yapılacak.
Aa evet.
Olmaz ki bak.
Ama kaydıraktan kayabilir.
Tamam o zaman.
Kayacak mı kaydıraktan? Hadi gel. Neye bakacaksın? Sebzelere bakacakmış. Gel. Hadi gel. İlk önce o zaman gel sebzelere bakalım bir. Gel. Oo, bu da nesi? Aa bak Akın abi ne yapıyor?
Emir bir tane meyve seçebiliriz. Belki Akın abi bize yardım eder.
Kolay gelsin Akın abi. Akın abi salatalık var mı? Gel salatalık alalım gel.
Hemen önünde.
Burada mı abi?
Hemen önünde dön.
Oo Emin bu ne kocaman.
Alalım mı? Bak orada salatalık var.
Koparalım mı salatalığı?
İstedin mi?
Yedi.
Heh.
Heh.
<laughs> Emir bulduk.
Gelin. Al. Bunu ne yapacağız?
Aa, bak burada biber var, çok güzel.
Domatese gel bak. Gel bak.
Evet, burada da biber var bir tane.
<coughs>
Minik biberler. Emir bak, bebek biber var burada, bak bibiş.
Ay burada derler şuna bak minnaklar. Ay burada çok küçük var şuna bakın bak.
Evet.
Gel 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 şuna bak. Minnacık.
<laughs> Evet.
Emir bak orada dev domates gördüm. Gel bakalım. Koş dev domatese bakalım. Oo, dev bir domates olmuş burada.
Evden kızıyorlar.
Emir oradaki daha büyük. Gel ona bakalım gel. Gel o kocaman. Gel geç geç.
Burada işte.
Ha ben bunun ikisini bir sandım.
Oo, bence bu da kocaman bir domates.
Heh.
Ne dersin Emir?
İki değil.
Sevdin mi burayı?
Evet sevdim.
Emir. Bunlar kabak mı der ya?
Bakayım.
Bakar mısın büyüklüğüne, gel. Bu ne?
Aa.
Salatalık mı bu, kabak mı?
Hayır.
Bu salatalık mı?
Yok ya. Bilmiyorum.
Bak oradaki de çok büyük. Bu kadar.
Bilemedim.
Dev salatalık bulduk.
Aa.
Bak.
E söyleyelim Akın abiye.
Dev.
Kabak gibi. Yenmez mi Akın abi?
Bilmez mi abi o?
Tohum içinmiş.
Ama o salatalık değil mi abi? Bu kadar ya.
Ama tohum içinmiş. İçindekileri herhalde çekirdeklerini kullanacak abla.
He tamam abi.
Ha bak evet öyleymiş.
Tamam abi sağ ol. Hadi gelin bakalım.
Haydi çıkalım, yürüyün.
Daha bir sürü şey var da.
Güzeller valla.
Ne abi? O ne ya? Kudret narına benziyor. Kudret narı mı? Vallahi kudret narıymış. Nereden bildim ama?
Aferin sana be.
Bildim abi, vallahi bildim.
<laughs> Hadi. Efendim anne.
Kolay gelsin dedik.
Hadi kaydıraktan da kay bakalım.
Enişte
Artık gidelim anneciğim, Efe gelecek.
Hızlıca kay bakalım bir tane.
Gidelim mi artık? Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Aa, havuzun başından gideceksin.
Gel hadi in merdivenlerden.
Anne bak var göstermeyeceğim.
Neyi göstereceğim?
Bunu.
Tamam hadi gel inelim oradan. İn oradan aşağıya. Zuhal teyzeye gösterelim. Hadi yürü. Bakalım yürü gidelim artık. Efe'yi almaya anneciğim. Özlemedin mi abiyi?
Anne.
Bin annem, bin bin bin. Aferin. Artık Efe'nin yanına gidelim.
Teyzemle eve gideceğiz.
Evet.
Hey dokunmayın çok fena.
<laughs> Geldi mi?
Evet.
Tamam hadi bekleyelim. Kapıyı açalım, gel ona sürpriz yapalım. Bakalım. Ah, sesi duydum. Emir geliyor abi. Bakalım nerede?
Anne ben.
Heh.
Anne Efe mi?
Geliyor annem, geliyor.
Anne.
Bak seni bırakmadık, gördün mü? <laughs>
Anne dur.
E annem Allah. E sarılmadın abiye, sarılsana abiye. Yok öyle sarıl. Yok anne vazgeçtim. Emir tamam hadi sarıl. <laughs> İyi misin oğlum? Ha?
Anne çok oldum.
Fark ettim. Tamam kalk hadi, bir şey olmaz, gel içeri.
Kalkamıyorum.
Eyvah kalkamıyor. Efe yardım edeyim mi? Ha?
Dur çantanı alayım bekle. Efe gel. Ben bunu götüreyim odaya. İyi misin?
Gel.
Aslında sana şaka yapacaktım. Gelmemişiz gibi ama yapmadım.
Yeni fark,
Hadi bak gene iyisin. Nasıl geçti okul?
yeni fark ettim, iyi geçti.
Annem saç baş dağılmış. Bu ne Efe?
Saçımı yıkadım.
Nerede?
Su döktüm.
Efe. Hadi giyin üstünü hadi. İyi mi geçti okulda, bir sıkıntı var mı? Ha?
Dolaba bakayım ilk öncelikle. Teyzem çıkar mı diye.
<laughs> Hayır canım, teyzen niye çıksın oradan?
Teyzem evde mi?
Yok anneciğim, onlar gittiler. Bizi, bizi bıraktılar gittiler, hadi artık.
Ne bileyim şuradan rüya çıkıyormuş. <laughs>
Bir gün, bizim bir günlük vlogumuz burada bitsin. Efe yemeğine geçsin. Sonra kitabını okusun. Yarın son günün bitiyor. Ondan sonrasında da artık akşam babaannelere. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bye bye happiness. Bye bye Lawrence.